Hayal etmesi bile zor. Bir yıldızın çöktüğü, yer çekimin sonsuza ulaştığı bir nokta. E, e, kara delik. Işık bile kaçamıyor. Zaman duruyor, uzay bükülüyor. Ama asıl soru şu, kara deliklerin ötesinde ne var? E, bilim insanları bu sorunun cevabını bilmiyor. Çünkü kara deliklerin merkezinde, yani tekillikte hep bildiğimiz fizik kuralları çöker. Einstein'ın genel görelilik kuramı bize kütle arttıkça zamanın yavaşladığını söyler. Ama kara delikte e, zaman tamamen durur. E, Peki içine düşen biri ne yaşar? Teorik olarak e, olay ufkunu geçtiğinizde geri dönüş yoktur. Bu sınırı geçen bir cisim merkezdeki tekilliğe doğru sürüklenir ve orada zaman, uzay ve madde <laughs> bildiğimiz formunu kaybeder. Kimi bilim insanlarına göre kara deliklerin içi başka bir evrene açılan kapılar olabilir. Bazı teoriler ise her kara deliğin içinde yeni bir Big Bang, yani yeni bir evrenin e, tohumu olabileceğini söylüyor. Yani bizim evrenimiz de bir kara deliğin içinde doğmuş olabilir mi? Ha? Kuantum fiziği bu noktada devreye giriyor. Çünkü bilgi kaybolamaz. Ancak kara delikler bilgi yutuyorsa o, o bilgi nereye gidiyor? Bu ikilem modern fiziğin en büyük paradokslarından biri. Bilgi paradoksu. Stephen Hawking bu konuda yıllarca kafa yordu ve sonunda kara deliklerin tamamen yok olmadığını, yavaş yavaş Hawking radyasyonu ile buharlaştığını öne sürdü. Yani kara delikler ölümsüz değil. Hı hı. Ve e, içindeki bilgi bir gün ortaya çıkabilir. Ama o gün belki de milyarlarca yıl sonra kara delikler, evrenin en karanlık noktaları ama belki de yeni evrenlerin doğduğu kozmik rahimler. Ha, sence ne var onların ötesinde? Yorumlara yaz, InfoFlow'u takip et ve uzayın bilinmeyenlerini birlikte keşfetmeye devam edelim.